Hocam biraz kendi hocam.
Abi
Ama
Hocam size evet. Evet sen biraz sağ ha, tamam.
Heh, tamam mı?
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Evet bir dakika bir dakika.
Eray dur Eray.
Okey.
Açık değil mi mikrofon? Açık açık. Ha dur hocam.
Eray bekle. Hocam bir dakika.
3, 2, 1, evet kayıt.
Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet hocam.
Tebrik ederiz.
Öncelikle ikinci yarı bütün takımlarımıza hayırlı olsun. Maça gelince maç bizim açımızdan son derece iyi başlamıştı. Çok da iyi gidiyorduk. Ee, ilk, ilk yarıda attığımız bir gol vardı. Bana göre de e, Serkan e, Kurtuluş off- offside'i bozmuştu Traore'nin attığı golde. Fakat hakem e, ne hikmetse golümüzü iptal etti. Onun akabinde bir gol daha bulduk. Ve ilk yarı 1-0 e, galip bitirdik. E, arkadaşlarımızla içeride konuştuğumuz zaman da e, geriye yaslamayacağımızı, ikinci golü bulacağımızı söyledi. Kendileriyle de görüştük bunu, konuştuk. E, fakat e, ne hikmetse ikinci yarıya e, hakemin, benim önümdeki hakemin e, rakip takımın oyuncusunun elden aldığı pozisyonda akabinde e, rakip pozisyondan dışarıya çıkan bir pozisyonda out vermesi, şey korner vermesi ve e, dönüşünde bize gol olması bizi üzmüştür. Ama bizi sevindiren olay da şudur. E, Göztepe'ye e, bir gol pozisyonu dahi vermeden maçı bitirdik. Bu bizim için sevindirici bir olaydır. İnşallah e, bundan sonraki maçlarda çok daha farklı bir Elazığspor izlettireceğiz diye düşünüyorum ben.
Soru.
Hocam,
Hocam e, takımın iyi oynamasını sağlayan etkenler vardır muhakkak.
Evet.
E, bunlar neler acaba ya? Bunu öğrenme şansımız var mı?
Şimdi bizim için arkadaşlarımız zaten takım ruhu çok iyi bizde çok önemlidir. Sezon başından beri bu arkadaşlarımız e, kenetlendiler, birbirlerine inandılar ve güvendiler. E, bu güvenlerini de sahada yansıtıyorlar. Görüyorsunuz zaten skor olarak belki bir puan aldık ama çok daha farklı pozisyonlar yakaladık. E, golleri atabilseydik bugün belki çok daha farklı bir Elazığspor seyrettirebilirdik. Yani gol açısından diye düşünüyorum. İnşallah bu hatalarımızı bir daha yapmayız.
Hocam Clayton'ın e, durumu ile ilgili bir gelişme var mı?
Onu şu anda benim bilgim yok. Onu yönetim kurulu biliyor zaten. Yani gelmemiş şu anda. Gelmedi zaten şu anda. Bekliyoruz onu.
Yusuf abi.
hocam e, takım içerisinde böyle devam edecek. E, öyle görünüyor.
Evet.
E, lider oyuncu sıfatında biraz daha sorumluluk alacak arkadaşlar var mı ileride?
Bizim takımımızda herkes lider oyuncu. Herkes de sorumluluk alıyor. Giren de çıkan da genci de herkes sorumluluk alabiliyor. Herkes de birbirine saygı ve sevgi gösteriyor. Bu bizim için sevindirici zaten.
Başka soru var mı?
Peki hocam tebrik ederiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Halil offside var ya.